Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten o işten bilendir. Her şeyden haberdardır. Bütün güzellikleri var edendir. Kardeşim burada boş bir yerde eee, bir motor test ediyor, öğreniyor. Allah bizi bağışlasın. Rahmetine, merhametine ayırmasın. Göklerin ve yerin egemeni Allah'a övgüler olsun. Allah'ım sen bizi koru, sen bizi kurtar, sen bize rahmet et. Allah'ın arzı ne, ne güzeldir. Allah'ın nimetleri ne güzeldir gerçekten. Finike'deyiz ve portakallarla meşhur bahçe, portakal bahçesi. Subhanallah. Gerçekten Allah misliz lütuflar, armağanları vardır. O görüneni görünmeyen bilendir. Allah'ım bizi bırakma. Allah'ım bizi bırakma.
Öğretmenim beni çekin.
Allah'ım bizi bırakma.
Beni videoya çekin.
<laughs> Videoya çekiyor diyor. Çekiyor zaten.
Beni videoya çekin.
Tamam dur, yeter yeter. Hop dur, gitme. Gitme. İnşallah. Allah bizi bağışlasın. Yeter yeter dur. Vakit önemli. Allah bizi bağışlasın. Allah merhamet etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nasıl bir duygu?
Elhamdülillah.
<laughs> Allah'ın nimetleri ne güzel değil mi? <laughs> Maşallah.
Hamdolsun Allah.
Elhamdülillah.